Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim ilk videom, evet, ve ilk videomu çok uğraştığım bir konuyla ilgili çekmek istedim. Ne miydi bu konu? Bu konu bıyık bölgemde oluşan güneş lekeleriydi. Peki bu lekeler nasıl oluştu? Tabii ki durup dururken oluşmadı. Benim katkım çok büyüktü. Ee, bir dönem bıyık bölgemi siradayla aldırıyordum ve o dönem tabii güneşe çıkınca leke olacak falan gibi bir derdim yoktu. E, tatilden bir gün önce aldırır hemen güneşe çıkardım. O bölgeyi hiç korumazdım. Bu yüzden de bir süre sonra e, bu sinsi lekeler kışın saklandı ve yazın ortaya çıkmaya başladı. Ortaya çıktığında ne oldu? Şöyle bıyık, pala bıyık gibi bir adama dönüşüyorsunuz. Yani abartmayayım ama böyle güneşe çıktığınızda özellikle yaz günlerinde şu bölgeniz simsiyah oluyor. Bu da çok kötü bir görüntü yaratıyor. Benim için öyleydi. Eminim sizin için de öyledir. Ee, ve güneş lekeleriyle ben çok uzun süre mücadele ettim. Neler yaptım? Ee, önce dermatoloğa gittim tabii ki. Dermatoloğa gittim ama çoğu dermatolog da zaten eğer çok uzun süreli bu sorunu yaşadıysanız size çok büyük öneriler sunamıyor. Yani tabii ki peeling işlemleri yapılıyor. Eğer yani, e, lekenizin durumuna göre belki size işte peeling işe yarayabilir ya da lazer tedavileri işe yarayabilir. Ama ben de açıkçası hiçbiri işe yaramadı. E, hiçbiri işe yaramadı diyorum çünkü e, tabii bir de şey oluyor. E, şimdi bu tedavilerin çoğunu yazın yaptıramıyorsunuz. Kışın yaptırmanız gerekiyor. Ama kışın da işte güneş oluyor ya da güneşli bir yere gidiyorsunuz derken e, çok düzenli bir şey yaptıramıyorsunuz. Yaptırsanız da e, dediğim gibi ben de çok büyük sonuçlar görmedim. Tabii ki azaldı ama yaz olunca tekrar bu görüntü ortaya çıktı. Bir sürü cilt bakımı denedim, tedavi denedim, krem denedim. Hatta kullandığım bir krem, e, tabii biz böyle kremi çok sürdük mü çok iyi sonuç alırız gibi e, bir inancımız olduğu için ben kremi tabii sadece bıyık bölgeme değil her yerime böyle sürüyordum ki bir an önce geçsin diye. Ama maalesef öyle olmadı. Daha da kötü oldu. Bu sefer de burun çevremde egzama gibi kırmızılıklar oluştu. Ve o kremi de bırakmak zorunda kaldım ki o kremden çoğu insan çok iyi sonuçlar almıştı. E, sonra ne yaptım? İnternette e, araştırmaya başladım. İşte forumları okudum. Bir sürü e, şey söyleniyordu. Şunu yapın, bunu yapın falan. Onları yapmadım ama e, bir eczacıdan bahsediliyordu. Bu eczacının Sinop'ta yaşandığı söyleniyordu. Sonra bir e, YouTuber keşfettim. O YouTuber'da da bu eczacının e, iletişim bilgileri vardı. Kendisinin ismi Mustafa Erşahin. Kendisinden de izin aldım bu arada. E, ismini söyleyebileceğimi söyledi.
Ee, Mustafa Erşahin Sinop'ta bir eczacı, e, sizinle WhatsApp üzerinden iletişim kuruyor. Ona e, sorunlu olan bölgenizi gönderiyorsunuz. Tabii sadece leke değil, onda akne tedavisi var, saç dökülmesi var, bir sürü e, bir liste gönderiyor zaten size. O listede bakıyorsunuz ve lekenizi gönderiyorsunuz. Lekeye bakıp size e, benim ilacım size uygun ya da uygun değil diyebiliyor. E, benimkine baktı ve çok küçük bir bölge. Size büyük bir krem göndermeme gerek yok. Küçük, e, onun yarısı yeter dedi ve küçük bir krem gönderdi. İşte krem de şu. E, bu arada bu krem yetmiş üç lira. E, yani diğer kremin yarısı. E, bu durumda o zaman aldığımda benim yüz kırk altı liraydı. Eğer şu an zam gelmediyse kremin fiyatı bu. İçi de şöyle. E, ben tabii kullandığım için azaldı. Bu krem e, aynı gün kargoya verdi ve hemen geldi. E, bu arada kendisinin ben çok dürüst bir insan olduğuna inanıyorum. Çünkü daha sonra birkaç arkadaşım daha ona yazdı ve e, kremin onlarda işe yaramayacağını söyledi. Yani bu durumda e, güvenebileceğiniz biri olduğunu düşünüyorum ben. E, krem geldiğinde içinden bir de şöyle bir liste çıkıyor bu arada. O liste sizi en başta korkutabiliyor. Yani beni korkuttu çünkü ben tembel bir insanım ve uygulamaların çoğunu yapmaktan hemen sıkılıyorum. E, ilk gün yapıyorum, ikinci gün yapmayabiliyorum. Ama buna karar vermiştim ve yapacağım dedim. Bu arada bu kremi istediğimde e, Nisan, Mayıs o civardı. Yani yaza girmek üzereydik. E, ama bir sakınca olmayacağını, akşamları yapacağımı söyledi zaten bu uygulama. Nasıl uygulamalar var? Mesela sekiz aşamadan oluşan bir uygulama bu arada bu. sekiz aşamayı uygulamak zorundasınız. Birinci aşamada mesela e, üçer defa on beş dakika e, sıcak kompres yapmanızı, daha sonra kremi sürmeniz söyleniyor. İkinci aşamada işte biraz daha sık yapıyorsunuz. Sonra üçüncü aşamada işte sirkeli su, dördüncü aşamada daha on dakika, dakika aralıklarla yapıyorsunuz falan derken sekizinci aşamaya kadar gidiyorsunuz. Bu arada benim aralarda tabii tatiller oldu yaza denk geldiği için. O sırada bir hafta ara verdim. Sonra tekrar dönüp sorduğumda bana kaldığım yerden devam etmemi söyledi eczacı. Ben de öyle yaptım. Ee, Ve sekizinci aşamaya gelmeden benim lekelerim tamamen gözden kayboldu ve ben bıraktım. Biraz da tembellikten aslında devam edebilirdim ama bıraktım. Şu an lekeler yok. Yazın da umarım çıkmayacak. Ee, ve ama zaten hani kışın da baktığınızda birazcık da olsa belli oluyordu. Şu an o belirtilerin hiçbiri yok. Bu yüzden de eğer dudak, e, dudak üstündeki lekelerden kurtulmak istiyorsanız bir çare olarak bunu size kesinlikle tavsiye edebilirim. Çünkü ben denedim ve sonuçlarından oldukça memnun kaldım. E, çünkü zor bir durum biliyorum. E, görüntü olarak zor. Bir kadın için özellikle bıyık bölgesi olması daha da zor bir olay. Eğer siz de isterseniz ben e, açıklamalar kısmına Mustafa Erşahin iletişim bilgilerini de yazacağım. E, bunun dışında diğer konular hakkında da e, diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Cilt lekeleri aslında e, benim çok uzun süredir e, uğraştığım bir konu. Neden e, uğraştığım bir konu diyecek olursanız, ne alaka çok mu lekelesin diyecek olursanız aslında değil.
Benim normalde işim şu an e, hepimizin bildiği aslında Hey Girl dergisi, şurada bir yerde. Hey Girl dergisinin yayın yönetmeniyim ama ondan önce yaklaşık on beş yıldır dergicilik yapıyorum ve güzellik ve estetik haberleri yazıyorum. Form Sante dergisi, El Ele dergisi. Ayrıca el ele nokta com nokta tr'de de yine denediğim yöntemleri anlatarak işte bu işe yaradı, bu işe yaramadı gibi bir blogum var. E, takip etmek isterseniz oradan da yazılarıma bakabilirsiniz. Neyse, e, cilt bakımı ile ilgili e, çok fazla haber yaptığım ve yeni yöntemi çok fazla denediğim ya da denendiğini gördüğüm için e, cilt lekeleri konusunda da e, birçok faydalı yöntem gördüm. Arkadaşlarıma yaradı, çevremdekilere yaradı. Ama herkesin lekesi ve cildi herkesten farklı. Yani birine yarayan size yaramayabilir. E, bu durumda benim size tavsiyem deneye deneye bir şeyler öğrenmeniz ama e, büyük hatalar da yapmamanız ve cildinize çok fazla zarar vermemeniz.